Evet arkadaşlar. Bir önceki videoyu kesin yayınlayacağım. Kesin. Yumurta var. Yumurta mı? Yumurta varsa daha çok yumurta olmalı. Derken evet daha çok yumurta var. Hangisi köylü yumurtası? Bu tavşan. Bu yarasa. Bu inek. Etmiştim. Bu katır. Bu eşek. Bu arada bu reklamın da reklamını yapmış olayım. Bak böyle bir şey işte. İsterseniz canlı yapabilirsiniz falan işte. Çarpıya basalım ve bekleyeceğiz. Her virüste böyle mi oluyor derseniz evet, tablet güzelleşti galiba. Bu arada sesim biraz uzakta gelebilir. Çünkü biraz ama gelecek de iskelet. Yağmacı bu. Tamam o zaman ne? Enderman. Bu Enderman. Anlamadım. Ne? Bu yarasa. Bu
Allah hayran kaldım baba oğul hasret gibi işimize.
katır.
10 kere 500 milyon kere. Oğlum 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 oğlum.
Tam nerede? Yumurtalar buradaydı. Nerede? Nerede yumurtalar?
Oğlum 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 gel oğlum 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 oğlum.
Arkadaşlar ya ben bu modu yeni oynadığım için biraz bilmiyorum yumurtaları. Yağmacıda mı kalsak ya? Ne? Köylü işte burada. Köylü. Şuradan. Ne? Aha. Şunu alalım.
Bunu alalım. Bunu alalım. Tamam. Bunu alalım. Tamam oldu. Biraz daha büyüteceğim ben. Bunların yanına
Ben film mi çekiyorsun değil mi?
bir de buraya koyalım. Abi senin tipin yok. Köylülere de bir yaparız. Koyacağım. Şimdi burayı biraz daha büyüteceğimiz için ben patates nerede kaldı ben? Şuradan. Şöyle bloklara gelelim. Tam bir şeyler seçelim. Oo bak, gördünüz mü? Nasıl görmeyin. Buradan. Aha bu ne? Bu. Arkadaşlar. Çık. 68, 75. Tamam geldik. Bu kırmızı beton. Tamam. Mavi betonla yapalım. Mavi beton. Mavi betonla yapacağız. Bak, patates mi? 13 tane patatesim varmış o. Tam burada. Beton. Gri beton taşıyor. Gri tamam. Gri. Fakat sen ne satıyorsun? Fakat tamam. Bunları taşımış abimiz. Tamam sen benim için özelsin. Özelsin sen. Özel birisin köylücüm sen. Köylücüm sen. Özelsin özel.
Köylücüm sen özelsin, ben biraz daha evimizi büyütüyorum. Köylü özel abi. Köylüye bir şey yapmayacağız. Şimdi şöyle.
Ya orada 10 lira var. Bir de onu ver.
Bay bay.
Merhaba, teşekkür ederiz. Buyurun, kolay gelsin. Hadi gelin, gelin.
Arkadaşlar siz bakmazken yani video dururken geldim.
Hadi, hadi.
Şimdi
Gençler, koşun, koşun. Gençler ve çocuklar.
evet. Sen nesin? Takas.
Ya bu ben var
Seviye. Acemi. Ok satıcısın.
Öyle mi? Oo, o ne? Apple mı?
Hı?
Batu bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar ben böyle bir düzen yaptım. Kapıyı hala bulamadım. Kapı nerede? Evet. Hep kuş sesi duyuyorsunuzdur. O kuş sesi benim kuştan geliyor. Bizim kuşumuz var. Tamam iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Devamı o zaman gelecek. Aslında hiç hep geliyor. Her zaman. Hadi bay bay. Bay bay.